Görüyor musunuz? Bugün gelgit çok yüksek. Aman da maymunlar denize koşuyor. İkisi de kavga ediyor. Gördünüz mü? Sanki bayağı ciddi kavga ediyorlar. Aman tanrım. Bacağı aksayarak yürüyor, gidelim bakalım. Hadi kameraman, takip et. Görüyor musunuz? Ormanın içine kaçtı. Nereye kaçtı? Gel gel, işte burada yatıyor. Aman tanrım. Yaralanmış, biraz ciddi gibi. Neresine bakayım? Aman da, her yeri yara bere içinde kalmış. Aman be, aynı kökten gelmişsiniz. Neden birbirinize böyle yapıyorsunuz arkadaşlar? Maymun burada yatıyor. Gelgit yükselirse kesin boğulacak. Hadi uyan. Büyük kafa, suni teneffüs yapalım mı? Gel gel, sen gel sen. Gerçekten de. Vay, ters döndü, ters döndü, tamamdır vay. Bacağında, yatağımıza mı alsak? Hayatım, eski minderi ser üzerine. Rahatça yatsın. Hadi küçük ay, acil durum iyotunu getiriver. Geliyor geliyor, şuraya biraz sürelim, dezenfekte edelim. Yoksa bu sıcakta hemen mikrop kapar. Ayağına da sürelim. Şuraya da biraz sürelim. Şimdi biraz kendine geldi sanki arkadaşlar. Küçük afacan, bir daha kavga yok tamam mı? Hadi bakalım, serbest bıraktık seni. Hızlıca git hadi. Tamamdır, kaçtı bile. Arkadaşlar, bugün vaktimiz çok kısıtlı, adadan ayrılacaktık hani. Bilmez miyim ben? Hadi, kovayı altına koyalım. Gelgit zamanı, deniz ürünleri toplamaya gidiyoruz. Arkadaşlar, vizelerimizin süresi dolmak üzere, birkaç günümüz kaldı. Adadan ayrılmamız gerekiyor. Adadan ayrılmadan önce, Kraliçe Adası'na bir göz atmak istiyorum. Bizim bu yeni adada, en çok ahtapot var ya, hadi gidelim. Li abiye hediye olarak biraz toplayalım. Tamamdır. Son birkaç gündür sürekli büyük gelgitler oluyor. Görüyor musunuz? 300 metre çapında her yer açığa çıktı. Size en gerçek deniz kurumasını göstereyim. Bakalım ne gibi deniz ürünleri var, hadi gidelim. Gördünüz mü? Bu adada ne çok şey var. Ama en çok ahtapot var. Gördünüz mü? Şuraya bakın, yapışmış duruyor. Değil mi? Vay, bakın hemen rengi değişti. Bir de içine doğru giriyordum az kalsın. Gidip onu çekeyim bari, vay be. Şu ete bak. Şu ahtapota bakın, hadi bakalım içeri gir. Bir de deniz tavşanı çıktı. Ay anam. Dokunması çok rahatlatıcı. Ay, yine mürekkep püskürtmeye başladı. At gitsin şunu, yenmez bu, büyük kafa. Çabuk gel, burada bir vatoz var. Yakalasana, korkuyor musun? Ay aman, biraz küçükmüş arkadaşlar. Çok küçük hem de kuyruğunda dikenleri var. Dikkatli olun, çok küçük çıktı ya. Hadi gidelim, ileride bakalım. Burada. Vay, kocaman 5 kabuklu deniz salyangozu. İşaretlemek lazım. Bu yarım kilo gelir. Eti de güzelmiş ha. Kamera, burada bir tane daha küçük var. Ay aman, bu çok küçük ya. Bununla kıyaslayınca görüyor musun? Boş ver, bırakalım gitsin. Şu taşın altında 3 tane deniz salyangozu var. Acaba buraya mı geliyor? Bu ne ya? Bu yavru deniz salyangozu. Burada 2 tane de kopmuş deniz salyangozu var. Vay, şu ete bak. Ne kadar da yağlı, alalım. Kıpırdama, kıpırdama. Çabuk gelin, burada bir ahtapot var. Nerede? Aman. İçeri girdi vay. Ne kadar da hızlı, tam da büyük düğüm zamanı gelince. Bu ahtapotların hepsi dışarı çıktı, değil mi? Ay, hala deliğe girmeye çalışıyor. Gel buraya.
Küçük şeytan, ben de kokmuş bir balık besledim. Ay, ne kadar da tıraşlı vay. Hala içeri mi dalacaksın sen, görüyor musun, şu büyük araba lastiğinin yanında, orada da bir ahtapot var, değil mi, görüyor musun, küçük şeytan. Küçük de olsa ettir. Hadi gidelim, Endonezya'da deniz mahsulü avına çıktık. Sanki kapıyı açar açmaz ateş çıkıyor gibi. Bir sonraki neyle karşılaşacağını asla bilemezsin. Hadi bakalım arkadaşlar, dikkatlice arayalım. Şu iki yengece bakın, el ele tutuşmuşlar. Yoksa bunlar karı koca mı? Eyvah eyvah, ikisi de kaçtı, aman aman. Hadi bakalım, şu büyük mü ona bakalım. Şurada saklanıyor. Bu galiba bir ekmek yengeci. Çünkü huyu biraz uysal. Şu kocaman kıskaçlara bakın. Rengi çok parlak değil, zehirli olmasa gerek. Hadi şunu alalım bakalım. Sevgili böcek, buraya gel bakalım. Az önce bir şey içine girdi. Ne o? Ben balığı temizleyeyim. Al bakalım, ben gidiyorum. Ah, yakaladım. Vay, ne kadar da büyük. Mercan balığı bu. Fena değil, boyutu da iyi. Dur kaçma, şu ahtapota bak. Yakalandı. Deliğe girmeden önce. Tam isabet, değil mi? İşte burada. Bir de örümcek kabuğu ekleyelim, vay, güzel, hadi bakalım. Küçük ay iki balığı birden avladı. Harika, harika, denizden toplamak daha hızlı. Ne acayip deniz canlıları var ya. Burada bir örümcek kabuğu var. Hadi parçalayalım şunu. Oha, ne kadar da büyük. Hemen kovaya atalım. Hadi gidelim, gelgit yükseliyor, yükseliyor. Arkadaşlar, bu, 34 saatlik denizden toplama maceramızın sonucu. Görüyor musunuz? Ne kadar çok deniz kabuğu var. Acaba ahtapot da var mı? Aman aman, 1-3-4 kilo vardır herhalde. Hadi gidelim. Bizim topladığımız bu deniz mahsulleri, Livank Adası'nda Li abiyi görmeye giderken, belki çok özel bir şey değil ama, en azından benim içten bir hediyem olsun. Başka ne var ki? Bugün benim doğum günüm arkadaşlar. Canım kardeşlerim Ömer abi ve Li abi. Onlar Livank Adası'ndalar. Bana en sevdiğim deniz mahsulleri sashimi'yi hazırlamışlar bile. Derin sevgi aldatılamaz. Sabırsızlanıyorum arkadaşlar. Keltoş. Orada gevezelik etmeyi kes. Hadi ama, çabuk ol. O küçük şeytanın kaydetmediğine inanıyorum. Tamamdır, gemi de neredeyse geldi sayılır. Hadi gidelim, hazırlanıp yola koyulalım. 1-2 ay sonra, tekrar gemiye bindik. Abimizin nostaljik balıkçı teknesiyle, içimizde büyük bir heyecanla, uzun zamandır görmediğimiz Livank Adası'na doğru yola çıkıyoruz. İki ada arası çok uzak olduğundan, bu seferki tekne parası tam 5 milyon rupiah tuttu. Bu devasa miktar da, abimizin yaşadığı yerde yaklaşık bir aylık temel gelirine denk geliyor. Denizde tam 6 saat sallana sallana yolculuk yaptık. Sonunda manzarası harika, güzelliğiyle ünlü Kraliçe Adası'na geldik. Evet, Kraliçe Adası'ndayız. Hey, havalı abi. Selam Lee abi, dikkatli olun. Görüşmeyeli çok oldu, çok oldu, çok oldu.
Nasılsınız, iyi misiniz? Küçük Yu henüz gelmedi. Selam K abi. Vay be, videolarını hep izliyorum, sonunda yüz yüze geldik. Vay, bayağı bronzlaşmışsın. Sağlıklı bronzluk hahaha. Bu adada pek bir şey yokmuş. Size yöresel ürünler getirdim. Vay be, ne kadar çok deniz salyangozu. Evet, bu salyangozların içinde ahtapot var. Tamam, güzel bir ziyafet çekelim. Hadi, hadi, şuraya oturalım. Tamamdır. Ah, eyvah, düz taban abi. Önce bir elinizi yüzünüzü yıkamak ister misiniz? Olur, çok uzun zamandır adadayım. Ölmüş gibi pislik içindeyim, insan içine çıkılır gibi değil. Hadi gidelim de bir yıkanalım. Çok uzun zamandır böyle duş almamıştım. Hadi gidelim, içim acıyor. Bir saniye, ben bir iş halledeyim. Tamam, sen git o zaman. Merhaba. Çok uzun zaman oldu, seni çok özledim. Bu, Çin'den getirdiğim küçük bir hediye. Al bakalım, senin için. Bu sefer ne kadar kilo vermişsin bir bakalım. Aman Allah'ım, 48.8, 100 kiloyu bile geçmemişsin, vay canına. Küresel bir kaşif olarak ve ada seyahati blog yazarı Okey abi, gerçek ada hayatını kaydetmek için dünyanın her yerini gezdi. Dalış tekniği ve sashimi yapma becerisi mükemmel denebilir. Tam da bu sefer Livank Adası yakınlarında değerli bir kaya balığı yakaladı. Ben de güzelce tadına bakmaya karar verdim. Büyük kafanın sashimi tabağı hazır. VAOV, çok zarif görünüyor, odaklan, odaklan okey abi. Ada sahibi Li abi ise, bana özel bir doğum günü yaşatmak için, alışılmışın dışında bir şey yaptı ve bizzat mutfağa girdi. Bize çeşit çeşit deniz mahsullerinden oluşan bir ziyafet hazırladı. Teşekkürler Hui abi. Li abi bize ne kadar da bol bir akşam yemeği hazırlamış. Hadi yiyelim, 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 hadi yiyelim. Deniz mahsulleri arasında en çok sashimi yemeyi seviyorum. Biraz da wasabi batıralım. Vay canına, ağızda yumuşacık ve kaygan bir his bırakıyor. Aynı şekilde deniz mahsulü olsa da, bizimle adada olunca, fark bu kadar nasıl büyük oluyor anlamıyorum. Çok lezzetli. Tam da bu lezzetli yemeğin tadını çıkarırken, Li abi ve küçük Esmer bana sürpriz yaptılar. Bu sayede Li Vank adasında unutulmaz bir doğum günü geçirdim. Mutluluktan uçuyorum, teşekkürler, teşekkürler, teşekkürler Li abi, tamamdır. Abi, bu akşam bana böyle şahane bir akşam yemeği hazırlamışsın. Ekran başındaki tüm arkadaşlarımıza da, kardeşlerim, her gününüz mutlu ve keyifli geçsin. Hadi bakalım, kardeşlerim geldi. Yarın göçmen bürosuna gidip vize uzatma işlemlerini halledeceğiz. Eğer halledebilirsek, adada maceraya devam edeceğiz. Eğer halledemezsek, okey. Here's the translation of the provided Chinese subtitle into Turkish, keeping in mind the context and instructions you have given.